Lan niye atladın?
Lan.
Bu kedi beni sikecek. Lan oğlum.
Alo, sesim sesim bug'lı beyler, ayık olun. Sesim yok. Mikrofonum yok.
Senin de amına koyayım.
Lan gelen var bu arada. Gelen var amına koyayım.
Ya olsun kanka.
Kızlar geliyordu kızlar.
Sağa gidiyor bu.
Oğlum birine tutulak mı lan? Gidek evine atlayak dördümüz birden amına koyayım.
Saçmalama aman.
Bu kaç maç?
Aynen ne sıkıntılı psikopat insan varlığısın ya.
<laughs> Dört mü beş mi Berkin? Sen bilirsin amına koyayım.
Bilmiyorum.
Bak geliyor geliyor bak geliyor bak uçuyor sağda.
Niye ben biliyorum yarrak? Araba yok.
Sağ kampanda gitti o hani hay kimse.
Aa uçuyor önümde gördüm. Havada vurabilir miyim acaba?
Ya Rama vururuz.
Tava fırlatma geliyor ha amına koyayım.
Hmm, gördüm. Buraya inen oldu mu?
Görmedim.
Akif ne diyorsun bire gerizekalı amına koyayım. Sesi bile gelmiyor yarrak yarak uçuyor.
Sanırım olmadı.
Buraya adam
Watch out!
Thompson mı oynasam bu sefer acaba ya?
oynama tam bitiyor.
Harbi diyorum ben tam bir malım. Sesim geliyor sanıyorum size, konuşuyormuşum.
Biliyorum.
Sen malsın işte biliyoruz yani söylemene gerek yok.
Oğlum kedi düşecek lan. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Salak. Var ya, kedi var ya. G üç var burada.
Ay.
Tamam gel. Dur indireyim seni mal. Dur. Heh. Hadi gidelim bu etraftakileri vurak.
Sıfır yelek amına koyayım, nereye gidiyorsun?
Bana. Eee. <laughs>
K tufanı.
Kakka şelalesinden biri yudum su içmiş yenmiş Hatay'dan.
Ya sen daha her bir aynı şeyi seçiyor gerizekalı evladı. Seni gidi gerizekalı.
Kedi.
I got supplies.
Burada iki tane sekiz x var. İkisini de birleştir götüne sok on altı x.
<laughs>
<laughs> Çocuk ya.
Kedi mamasını arıyor ha. İçeceği yeri arıyor.
Ha şimdi kediyi mamasına götürsene.
Oğlum iki yelek yok.
Oğlum yelek yok yelek.
sekiz isteyen var mı?
Ya sikeyim seni gel buraya.
Bir var burada istersen.
Altı isteyen var mı beyler?
Ben alırım.
Hiç scope'um yok kanka.
üç x aldın mı ta oradan?
Herhangi bir tane üç, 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 dört alırım hepsini.
üç x orada aldın mı üç x oradan?
Yok, alacağım şimdi üstüme.
Tamam.
üç, dört, beş, altı ne varsa alırım.
Tamam, üç alıyorum sana.
Dayı ben alttaki evlere gidiyorum mutlanmaya. Selim. Bir sik yok. Full birim.
Burayı lootlamamışsın.
Oğlum orayı ben lootluyorum.
Taha girdi.
Girmemiş oğlum. Son şey var içeride ama.
Girmedim işte. Girmedim işte. Tamam.
Komp var isteyen.
Tamam yok. Şaka gibi. Aldım sandım.
Bu kim lan? Zur zurna geldi.
Zurna geldi buna. Zurnayı bir çekin. Lootladım buraları.
Lootladım buraları ta. Lootladım buraları.
Arabaya gidiyorum oğlum.
Kom kimde kom?
Ne kompu lan?
Abi hadi gidelim gelin ya.
Kompen.
Yeter artık ya. Neyin nesi ya? Amına koyayım iki saat loot yapıyorsunuz ya.
Selim kompen sende miydi?
Hayır.
Nasıl ya? Kompen isteyen var mı dedi. Evet dedim amına koyayım.
Yo.
Ya ya neyse tamam.
Kanka komp duymadım vallahi dedin de. Kompam var burada dedim. İsteyen var mı dedim. Ses gelmedi de saldım.
Tamam.
Ya susturucuyu.
Ödemeyi kim? Abi şu ödemeyi Allah aşkına halletsen.
Berkin kalk lan.
Ya, ya sikeyim ama ya yeter. Ne kadar?
Çok bir şey değil amına koyayım ya. üç yüz kırk lira mı ne?
Oha.
Yine geldim, param bitti.
Berkin. At, at susturucuyu, susturucuyu at, susturucuyu.
Bekle iniyorum, bekle bekle.
Al.
Yok kalsın kalsın ben.
Aç bakalım.
Al altıyı al, altıyı al o zaman amcık.
Berkin git adam bul bize bırak.
Hemen sikeyim, her yerde adam oluyor zaten.
Alev gizleyen isteyen var mı? Otomatik.
Jacuzzi bottanım.
Ben otomatik vereceğim sana Berk'ten alev gizleyen.
Erre, merre, hırre, kerre, gitar.
Selim, Selim Akif'e dikkat çekmek istiyorum.
Ha?
Merhabalar.
Aman korumu geri zekalı.
Abi var ya, götünü yarayım böyle. Kazık sokayım ya.
Aaaa, ben ne geziyorum lan burada?
Salak amına koyayım.
Akif'e dikkat çekmek istiyorum abi. Bu neyin nesi?
Buraya girilmiş kardeş. Buraya girilmişse mantıken.
Full.
Mantıken alan ortasında bir kaporta bir adam var.
Üç kişiyiz amına koyayım gel. Yanımızda olsa da üç kişiyiz, olmasa da üç kişiyiz. Ne fark eder? Gelin amına.
Ya, ha. Hop.
Lan ne yapıyorsun deli?
Ne oluyor lan?
Oğlum bekleyin lan.
<laughs> B T C'ler olabilir.
Şu evden bir benzin alacağım ya. Benzin yok amına koyayım.
Arabalarını aldım bunların. Bir tane kaldı.
Watch out!
Akif ne yapıyorsun lan?
Luta gidiyor. Luta gidiyor. Mermi var mı beş altı?
Niye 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 istediğine bağlı.
Adamların hepsini görüyorum. Açıklar bana.
I got supplies.
Bayraşlık.
Oğlum bir bir finishledim ben. Üç kişiler.
Bayağı sonra açacak.
Duvar kafa. Aha bu evde.
I got supplies.
Hepsi orada hepsi.
Gördüm kanka, gördüm.
I got supplies.
S yedi.
Watch out!
Arabaya bindi, arabaya bindi, Toros'a bindiler. Binecek herhalde, toplanıyorlar mı?
Bu ev, bu evin canı az.
Arabalarını aldım kanka ben kafalıyorum ya.
Kafalama lan, nereye kafalı?
Ben koruyayım vurursunuz siz.
Baydım oyna.
Arabama gidiyorum.
Bombalayacaklar.
Kadar.
Bunun canı bir daha Selim.
Bayağı yedirdim ondan da.
Gelirken bana H S vur ya. Hiç. <clears throat> Devam.
Abi bak bana da loot alın abi. Bari lootluyorsunuz, sizi
Ne istiyorsun?
Gel kanka ya.
koruyorum tepede.
Gel sen, ben gidiyorum.
Geleyim mi amına koyayım? Dört kişi sıkışacak orada, manyak mısın ya?
Benim lootum full full. Gel ben gideceğim ya. Uf.
Lan hiçbirinin M dördü yok lan baba.
Haydi lootla. Arka sıkıyor bana.
Lan! Yakın oğlum adam, yakın. Sahilde. Akif bekle. Rice, Rice bu galiba ya. Ha kuzen oyna. Oyna benimle Akif. Sahile indim.
Watch out!
Gördüm burada. Ben çok az vurursunuz onu. Ben çok az vurursun. Yan kıyafetler.
Bak Rice.
Adam var orada.
Tutuyorlar şurada bir baydım.
Orayı mı baydın?
İki herhalde. Evet, kafa at kafa at çabuk.
Vuruyorum.
Kanka a-
Watch out!
Evde. Evin içinde.
siz teksiniz, ben yokum,
Dışarı çıktı.
Arkaya çıktı, arkaya çıktı.
haberiniz olsun.
Bir kaldı bir kaldı.
Tamam arkaya, bu tarafta.
Düşman görüldü.
Öldü.
Çabuk gidelim çabuk.
Ya yine mi Akif amına koyayım ya?
Çabuk gelin.
<clears throat> Akif dur amına koyayım. Dur, bunun benzini yok. Tamam git. Bu arabanın canı az ama ben korumuş.
Çık tepeye.
Lan!
Al işte öldüm ben büyük ihtimalle.
Düşman görüldü.
Koruyorum sizi, çıkın. Abi durun.
Devam et devam et hemen.
Yürü yürü.
Lan alta kim gelmiş?
Kanka devam edeydin keşke.
Ediyorum zaten şu an. Yeleğimi aldı komple. Yeleğim hiç yok. Az önce Ice'leri vurduğumuz yere de bir kişi gelmiş.
Tamam sıkıntı yok. Onlar bana kapatacak, haberiniz olsun.
Tamam bakıyoruz sana. Sağdaki compound'da ben o compound'da birini tutuyorum.
Düşman görüldü.
Watch out! Watch out!
Biliyorum, gördüm kuzen. Baygın değil mi o? Öldü. Sol göl de öldü.
Bitti bunlar. Onlar bitti. Burada dolu.
Watch out!
Gelin bana.
Adam bizde.
Ben alandayım. Bunlar alanda değil, bana oynayacaklar.
Amına koyayım, yeleğim yok bacım. Aa şu drop'u alacağım ben. Akif koru beni.
Ben de geliyorum size.
Dur. Dur. Araba siz fazla yapma.
Watch out!
Uzamda dur.
Watch out!
Siz arkama bakın, ben buraya bakıyorum.
Tamam.
Ananı sikim almışlar. Aa yelek var lan.
Watch out!
Evet. Ya ölüyordum lan.
Düşman görüldü.
Berkin açık adam.
Göremiyorum kanka, ağaç var.
Tamam.
Watch out!
üç, iki hadi.
Dur ağaç var, göremiyorum.
Sıkıyorum ben de.
Sık.
Sık.
Öldü.
Ya.
Sis var.
Marked a location.
Case'i lootlamaya gidiyorum ben.
Git.
Şeyim yok.
Grozası var şu taşta.
Düşman görüldü.
Aman da bizim ya.
Headshot body, headshot body. Son şey yedi lan. Niye baymadı? Arabadaydı.
Ses çıkabiliyor musun?
Altımıza geldi Selim.
Düşman görüldü.
Bomba atıyorum ona.
Atladı bu, mermi yiyor bu.
Patladı.
Düştü herhalde dead.
Patlamadı lan.
Kayada şu kayada.
Watch out!
Gidip kilini çek yandaki.
Ananı.
On.
Ne? Şurada.
Düşman görüldü.
Anan ananı. Akif. Şey Selim. Seyfim.
Bayıldı. Aa o bayılmadı. Kankam. Gideceğim. Oğlum sen benim yanımda değilsin ki oğlum.
Ne diyorsun lan? Sana demiyorum ki. Selim'e diyorum.
Geldim geldim.
Bu adamı nasıl vuramadım lan?
Watch out!
Toplayabildiğiniz kadar toplayın aga. Adam görüyorum, adam görüyorum. Ta hemen bak iki yüz, iki yüz beş.
Gördüm. Amına koyayım.
Nasıl ya? Bir tane body yedim mis gibi.
Watch out!
Bu arkadaşını kaldırıyor. Kaldıramadı. Daha öldüler.
Bu evlerde var.
Düşman görüldü.
Çıkacak onlar galiba.
Watch out! Watch out! Watch out!
Tamam. Bandaj sarıyorum.
Adam koşuyor, adam koşuyor.
Watch out!
Araba arabaya bindi. Araba geldi altıma.
Düşman görüldü.
Da göremiyorum.
Koşuyor.
Araba geldi yanıma.
Fena ne var bura?
Watch out!
Lan.
Anan öldü. Safe'im ben.
Bomba at önüme, önüme bomba at. Adam önümde.
Attım.
Mermim yok.
Benim safe'im. Nice.
Mermi.
beş, on, on beş, on altı, on yedi.
<clears throat>